Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Zooba oynuyoruz. Bu da Roblox dışında bir oyun gördüğünüz gibi benim sadece sadece bir karakterim var. Oyunda yeniyim. Gördüğünüz gibi burada bir sürü değişik değişik karakterler var. Şu kasayı açmayı deneyelim diyor Aslan. Bir şey çıkmadı. Pi. Arkadaşlar bak şimdi. Şurada güzel bir tane şey görüyorum arkadaşlar. Bakın zümrüt kasa bu. Bu güzel bir şey verebilir bence. Bak altı içinde parlıyor. Arada bunlara gelip bunları toplamalısınız. Bedava. Beleş. Beleş burada bir şey var mı? Günlük fırsat. Beleş zaten. Beleş. Beleş. Zaten bir daha beleş. Şimdi bunun levelini güçlendirelim. on diamond. Tamam, seçip savaşa başlıyoruz. Şuradakine gidelim. Şuradaki harita. Orada altın bir şeyler görüyorum sanırım. Bak bak altın polis. Onu, onun sence nasıl silahları vardır ki bile. Aa, herkes o yanına gidiyor sebep. Şu zümrüt şeyi alayım. Çünkü aa efsane korunma diyor. Şu elindeki silahlara bakın. Ay çok güçlü bu. Şansıma. Ay. Arkadaşlar burada ortada bir yerlerde, yani aşağıda ortada bir yerlerde öyle hızlı koşabiliyorsunuz. Yani biz mesela sadece böyle de koşabiliyorsunuz hızlıca. Koşturabiliyoruz. Sonu. Ya kardeşim ya. Allah'ım sen bir şurada bombeli. Al sana bombe. Aa, mega silah aldı. Bu mega silah aldı. Baba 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 orada. Tilki. M C. Mik. Bundaydı sanırım. Öldü. Aa, bunda silah yokmuş ki. Pui. Yazık oldu. Diğeri nerede o zaman? Oyunda bazen kutu falan da olabiliyorsunuz saklanmak için. Bir tane şunu alalım. Medkit alalım. Canımız azalır belki. Bu kutuyu alalım. Bu ne yapabiliyor ki? Aa, kutu koydum. Güzelmiş he. Birisi altın silah kaptı sanırım. Aa, altın silahlıyı bulmak istiyorum ben. Altın silahlı. O da öldürmek zor olacak da o çok güçlü. Aa, goril de goril de goril de.
Gorilde. Gorilde silah. Medkit bas. Neredesin goril? Çılgın. Herkes şimdi gorile satışacak ama. Nerede şu çakal? Orada orada orada. Şuradan bir ok. Ve boom yapıyoruz. Bak şuradaki tilki de ne yapıyorsa. Ay bu çok güçlü. Güm. Harika. Mega silah bende kanka. Kanka. Bak kanka. Allah'ım yarabbim bana sataşmayın. Allah'ım. Bunlar niye bana sataşıyor? Çünkü mega bombam var. Mega bombam. Bunu benden alamazsınız kankalar, kardeşler. Ya. Bom. Yeah. Birinci zafer. Birinciyiz. Nix. Karakteri sevdim ya. Nix'miş adı. Arkadaşlar sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni yer açıldı bu arada. Ben konuşurken yeni yer açıldı. Çok az kaldı bu şeye. Bundan bir şey alamıyorum şu an. Neyse savaşa gidelim. Birazdan zümrüt kasa alacağız. Altın kasa. Ne çıkıyor? Boom. Oo, Molly diye bir karakter çıktı. Yeni karakter açıldı diyor. Jeton falan. Şimdi tabii ki de yeni gülümse diyorum. Hmm. Tamam gülümsedim kanka. Ücretsiz beleş diyor. Ama video izleyemem videoda silirim. Aa, yeni karakter gelmiş. Şu an değil. Yıldız vereceğim bir de. Kasayı açalım önce. Bir şeyler çıktı. Molly'mizi güçlendiriyoruz. Seviye atlıyor gördüğünüz gibi. Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu Molly ne yapıyor biliyor musunuz? Şurada küçük bir kangurusu. Küçük. Yani biraz az saldırıyor ama değer. Şimdi Molly'nin ne yapacağına bakacağız. Molly olarak buraya geliyoruz. Yine altın şeyi. Allah'ım bütün güçler buraya geldi. Bu ne yapabiliyor acaba? Ay sorunun ne kanka? Aa, zıplayabiliyorum.
Allah'ım. Adam zümrüt şey gördü, direkt onu sataştı. Hua. Ama ben zıplamayı kontrol edip. Aa, kanguru aldı bana verdi. Güzelmiş ya bu. Şuna bak. Ya hua. Altın şey nerede? Haritaya bakalım. Oo, ateş yaklaşıyor. Arkadaşlar ateş şey gidince ölüyorsunuz. Bu kötü olmuş. Ya bunlar niye bana sataşmak istiyor ki? Merhaba kankacığım. Nasıl havalar? Kötü mü? Ateşler var, ateşler. Abi şu Tiki beni var ya sinir etti. Ben bu karakteri çok da sevmedim ya, bir şey yapıyor. Kaçak kaç. Ya. Ben bu karakteri sevmedim. Karakterimi şu sinir bozucu silki yapacağım. Beşinci sıradayım. Mağazada bir şeyler alabiliyorsunuz. Ama pahalı bazıları. Bazıları beleş. Yani ücretsiz. O korumalara bakın. Şuralarda korumalar var. Ben efsanevi korumanın yanına gittim. Abi herkes buraya geldi. Sebep? Çünkü bunun elinde efsanevi silah var. Koşun. Bir de bu güzel olmuş diye biliyor musunuz? Şu, şu silahları hızlı alıyor. Çok hızlı alıyor. Oradan ben de biraz... Ay çok kayıyor. Tabii böyle kolay gözüküyor da siz izleyince. Ya aslında da hiç kolay değil. Sinir bozucu. Öldü sinir bozucu çilki. Tilki. Aa, görmezlik kullandı şey. Al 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 al, kaç kaç kaç. <laughs> Aldım aldım, silah aldım. Al kanka. Silah. Ay, çok sinir bozucuyum. Ya bak niye bana geliyorsun bunlar? Çünkü mega silah var. Benden. Bak gelmeyin üstünüze atarım. Ay, ay bunu beklemiyordum. Ah. Sen ne yapıyorsun burada koruma?
Bir de bana... Ah! Aa, bu çok yakındım. Hiç kimse mega silah alan goril. Hayır. Mega silahımı aldılar. Ya bu çok yakındı. Ama şu şey olan da aşırı sinir. Neyse bakalım diye karakter. Oo, zümrüt kasa. Ne oluyor? Parlıyor, parlıyor. Aa, Lariat. Bu hani görünmezlik yapan. Güzel ya. Yeni bir karakterim oldu. Gel bir tane daha. Şunu güçlendirelim. Bir dakika. Hı. Seviye atla, seviye atla. Ve bunu seç. Savaş de. Arkadaşlar şimdi göstereceğim bunu size özel gücünü. Önce şu mega şeyi de oraya gidip sinir. Aa, gülüyor. Ne oldu kanka, ben de gidiyorum. Bak ben de. Abi nereye gidiyor bu? Neyse burada doğdum. Görünmezlik var. Oo. Arkadaşlar bu ne yapabiliyor biliyor musunuz? Mesela diye birisi silahı orada. Bu çekebiliyor. Çekiyor silahı. Onun şeyinden alıyor. Ya. Çakallık yapacağım dedim de. Öldü. Bu benim kankam. Tamam senin olsun, senin olsun. Ya ama hiçbir silahım yok ki. Okum bile yok. Onu ben alıyorum. Bu ne yapabiliyor ki? Oo, çekiyor. Efsanevi olmuş. Bak çekiyor, bak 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 bak. Ama canım çok az. Bana can gerekiyor, can. Silah değil, can. Biraz mantıklı oynamak lazım bu oyunu. Koruma varsa korumaları da öldürüp can kazanabiliriz. Aa, gorilla. Merhaba. Oha. Bu nedir abi? Oku tarıyor.
Ben buradan gidiyorum kanka. Goril kanka. Goril kanka. Goril kanka yeni mi çıktı acaba? Ya Allah'ım ben koruma bularım, koruma. Koruma keserim de. Burada medkit falan kalmadı. Ama bu hızlı yüzüyor sanırım. Bak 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 bak. Burada birisi yoktur değil mi? Bak sıkarım. Yok. Ama koruma lazım bana. Niye biliyor musun? Çünkü e, onu öldürüp medkit kazanabiliyorsunuz. Mega silah almak istiyordum ben bu arada sadece. Bu ne? Aa, onu boş ver. Bu arada bunun adı Larry'miş. Larry üstüme bir bardak Larry popu. Pöpü. Bir sürü değişik şey var. Altın kasa. Zümrüt. Bu karakteri biraz sevdim. Ama, ama biraz daha şey güzel bir karakter de lazım. Arkadaşlar şimdi geliyoruz. Yine mega korumanın oraya. Golle bak arkamdan res. <laughs> Yarısı ben kazandım kanka. Allah'ım herkes goril olmuş. Bu goriller beni öldürür. Tekla hafif. Şuraya geçeyim ben. Ay! Bu goriller çılgın. Üstüme zıplıyor bunlar resmen. Oy şu goriller de ne çılgını. Aa canı çok az. Ama ben onu alamıyorum. Yazık bana. Çünkü bunun zım şey alı... Ah! Oh. Ay!
Ya bu, bu goriller ne, ne çılgın oluyormuş. Orada bir şey yok değil mi? Harika. Mükemmel. Ama birisi bana medkit verebilir mi? Çünkü çok gerekiyor. Burada koruma falan kaldı mı ki? Koruma falan yok mu burada? Ha. Oo, her şeyim altın. Aa orada. Aa, orada. Aa! Yahu hay diyor bir de. Altın sandığı kaparım kanka. Kaç? Şimdi aç. Hiç hiçbir şey yok. Bunlar da arkadaşlar video izleniyor. Öbür savaşa gidiyoruz. Bu sefer mega silah bende arkadaşlar, tamam mı? Abi geri geliyor bunlar. Nereye gidiyorsun? Koruma, çılgın koruma. Ya koruma, kaçtı gitti. Ay! Ay çok korktum. Silahlarım var. Efsanevi. Abi sen girme şuna. Kavgaya katılmak istedi. <laughs> Arkadaşlar bu kutu özelliğinde bununla kutuya dönüşüyormuşuz. Bunu yapımcım. Yeah, aldım. Silah bende. Ana. Ha, kutu oldum ben. Yeah, kutu oldum ben.
Abi bu ne? Bu arada sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu ateş canınızı azaltıyor. Bir daha söylüyorum. Yeah. Birinci sıradan hiç kolay değil. O kadar da şey değil ya. Kolay değil oyun. Arkadaşlar şimdi ne yapacağız? Şimdi şu arada şu şeylere bakıyorsunuz her maç yaptığınızda. Göz gibi bakın, diamond. Diamond aldım. Elmas severiz. Arkadaşlar nereye tıklarsanız siz oraya gidebiliyorsunuz. Bu güzel ya. Allah. Bunu sevdim. Bak herkes istediği yer olan mega şeye gidiyorlar. <laughs> Çok beklersiniz, ben alacağım onu. Ya. Bir de o gülüyor. Ay mega mega şey bana saldırdı direkt. Mega silahı ben alacağım. Abi burada katıldım. Bir sen katılma dur ya. Bir de katılıyor.
Al şunu. Yeah. Öbür mega silah bende kankam. Bak ateş ederim. Mega silah göstermeyen merkez bana da almasın. Bir daha söylüyorum. Sizlerden süper bir beğeni bekliyoruz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu arada bu oyunun daha fazla gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Ben kalp bırakacağım. Abi. Ay çılgın goril, goril. Allah'ım bu geldi. He. Sadece beş kişi kaldım. Selamünaleyküm kanka. Havalar nasıl? Sıcak mı? Arkadaşlar sessiz olun. Ay. Hobeli. Öldü. Ay. Hua. Yazık. Evet arkadaşlar, kanalım bu kadardı. Hadi görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.